Let the darkness take control.
Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu yayında oynadığımız arkadaşlarla birlikte güzel bir V S S videosu çıktı. Ben bunları size sunmak istedim. Ee, bunu sonradan çektim ve bir duyurum var. Discord adresimizin linki aşağıda. O Discord adresinin linkine tıklayarak en çok bir ay boyunca en çok aktif olan on beş kişiye e, R P vereceğiz. Haberiniz olsun, on beş tane R P vereceğim. E, alttan linke tıklayarak gelebilirsiniz. Videomuzu like atmayı, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Şu like'ları bir atarsanız var ya, üstlere yukarılara çıkacağız, çıkacağız, uçacağız, gideceğiz hep birlikte. Bu arada her gün saat ikinin e, yayında oluyorum. Oradan çanı şu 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 taraftan şu taraftan çanı açarsanız çok sevinirim. Bir de ne vardı? Like at. Başka da bir şey yoktu. Like at. Hadi videoya geçelim.
Kanka rankla crew farklı bence ya.
kırk bir sıra.
Daha stresli.
Aynen.
Vallahi ya. Aynı yere. Gazi oradan çıktı var.
Çiğdem ne yaptın kız? Şimdi gençlik o kadar vurdunuz ettiniz. İyi güzel. Ama sonuçta bana öleceksiniz.
Yok ya.
Evet.
Burada iki tane üç yelek var ha.
Bounty hunter at your service.
Kanka sen burada bekle, ben şu arabayı alıp geliyorum.
Sessiz sessiz. Hadi be. Kaç dakika yerim olsaydı birazcık aşağıda sola.
I'm recalling a teammate.
Ali var.
Morfin yaktın bizi.
Şey
Görüşürüz Dilan diyor.
Thanks.
Abi şurada üç yelek var ha.
Watch out.
Geldim bebeğim.
Alırsın.
Hadi be, o killleri alsaydım güzeldi.
Aha Rick, abi bak bak. Rick bu yayını izliyormuş, bana söylüyor.
Ha, tamam.
Ne yapıyorsun?
Ne o abi, bak üç yelek.
İyi abi, yayını izliyordum ya.
Ya. Vay be, beş saate gidiyoruz. Nereye gidiyorsun lan? Şeye gidelim. Şşt, piramite piramite.
Abi o denk geldi, onu izledim.
Mil milattan önce dinozorlar yaşıyordu o zaman.
Geçin piramite geçin. Piramite geçin. Seri piramite geçin. Bebeğim. O video bayağı eski ya.
Dinozordan abi işte.
Piramite geçin.
Tamam bekle bir dört ben sana
Leyli param yok.
on beş
Aga be.
Ali abi yelek yok.
Kanka ya. Vur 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 vur.
kadar haberiniz olsun.
Bot abi gel.
Hmm.
Bot geldi galiba.
Melis ablanın yazdığına bak. Dört nokta var.
Ne yazdı?
Ga Gazi sonra o parayı iade eder.
Devam ederim, sıkıntı yok. <laughs>
Havada bulursan o parayı.
Estağfurullah, ne parası? İban atın.
Yarın pavyonda Ankara'ya gideceğiz.
<laughs> Halil abi nerede bilmiyorum.
Barbarla aynen öyle.
Ha, bilmem. Bakılır.
Abi sağdan kaldırma ya.
Benim göbek de büyüdü, iyi göbek atarım ha.
<laughs> Abi kaldırma.
Ha doğru. Mutlu mu? Yok değil.
Mutlu mu dolu mu diyecektim ne mutlu mu ne?
Kimseyi banlamadık be. Niye banlansın?
Ulan ben ölmedim ya.
Yani Allah belanı vermeye. Çatıya çık seri.
Dedim ama.
Yetmedi abi.
Çatıya çık, çatıya çık, çatıya bomba attım.
Ay şimdi ready patlatacak.
Çatıya çıkamıyorum, kapı kapalı abi.
Senin kafanı.
Şunu biri gitsin tokatlasın ya. Nasıl beceremedin ölmeyi? Şu oyunda en kolay ölmek ya.
Abi yakmadı beni, ben anlamadım.
I need a mag.
Dedim sana sen yanmadın ama başka yap.
<laughs> Adil abiden yirmi euro gelmiş. Morfin kefene cep yaptıran ilk insan sen olabilirsin.
Morfin kefene cep yaptıran ilk insan sen
Bülent Ersoy gibi abi mezarı taşını da yaptıracak bir
I'm recalling a
olabilirsin lol.
milyonla.
teammate.
Aga be. Aga be.
Thanks.
Sessiz, sessiz.
Asansör olacakmış kadın işte.
Sessiz. Bana bak, şuraya bak.
Watch out.
Yok kimse, tamam. Varmış lan.
G S nasıl oynanır?
Watch out.
Çok zordu değil mi Ali abi bunu gerçek adamı?
Görmedim ki. Gel abi seri gel.
Uy.
Marked a location.
Ne var orada?
Hayır.
Abi V S S var. Salın killeri ben almaya çalışayım. Sıkmayın. Ses yapmayın. Alırım. Bak şurada bir.
Adam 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 adam.
Watch out!
Aldın Ali abi onu. Şurada da var bak Ali abi.
Watch out!
Çok vurdum.
Aşağı atladı.
Sessiz.
Salak bana ne oldu diyor şu an.
Marked a location.
Düştü. Vurma, atma, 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 atma. Atma işte, ses yapmayın diyorum.
Dur önüme geçme. Vallahi ben dokunmadım bile.
Ses yapmasanız ben hepsini vuracağım.
Arka gelebilir, dikkat edin.
Kime sıktınız? Allah aşkına.
Sıkan arkadaşlar ne sıktınız?
Kime sıktınız?
Rosie sıktı. Sıktı.
Abi ben baygını bitireyim diye.
Ya kanka gerek yok, gerek yok. Vuracağım zaten. Adam kendini göstermez oldu. Bak gördünüz mü? Bir sıktınız. Bak kill de gelmedi. Özleme yumruk mu? Hakan sen sıçtın birader. Haberin olsun. Gördüm biri şurada koşuyor.
Watch out!
Kaldırmaya gitti. Gitsin kaldırsın.
Abi önümüzdeki evler de vardı ama gördün mü hiç?
Niye o? Bak kilim geldi lan.
Ya ş- şurada adam vardı abi.
Watch out!
Yok görmedim kanka. Bir şey soracağım. Bunun üstüne nasıl çıkılıyor?
Kayanın mı?
Ha.
Bakayım abi. Abi oraya bir çıkılmıyor galiba.
Tamam.
Yok, çıkılıyordur buradan ya. Hı? Lan.
Atlamaya çalışıyorsun biraz.
Ya bir saniye. Bebeğim imkansız de otur izle.
Bebe sakin ol. Sakin ol bebe.
Sakinim abi.
Allah'tan ses yapmayacağız diyoruz ha. Bütün harita bizi gördü şu an.
Vallahi ben dans, direkt dansı yapar gibi arabayı yukarı çıkartmış.
Adam olun lan.
Hı.
Ana ana.
Bakın abi, vurabildiğinizi vurun.
Bizi nasıl öldüler ya?
Nak bir abi.
Allah Allah.
Burayı mı nakladım?
Bize sıkan nak. Aynen abi. Yok aynen aynen oraya nakladım.
Sıkıyoruz değil mi Ali abi?
Sıkın sıkın. Soluna dikkat et, şuradan da adam geldi.
Tamam.
Uzak var abi.
Sen de buraya dikkat et abi. Ben senin sağına bakıyorum.
Çiğdem. Aklını alırım.
Alan Çiğdem.
Şurada biri. Bebe en solumuz vardı. Arkamızdan şuradan dolanmasınlar ha.
Aa şurada adam var abi. Arkamız geldi. Son bir kaldı şurada.
Ben vurmuyorum Ali abi vurur diye.
Ar Arka vurdu onu.
Vurayım mı abi?
Bitirdin abi baygını.
Onu aldım.
Tamam.
Çok iyisin abi.
Onu da aldım.
Son şura kaldı ev.
Marked a location.
Ben arkaya bakıyorum. Ali abi istediler abi. Helalsin. Tamam.
Tamam. Helal.
Son bir kalmış olması lazım arkada.
Son, şurada bir kaldı.
E diğer abi şurada adam var.
Ali abi duruyor vurduğun yerden.
Şurada koşuyordu. Girdi Çiğdem. En solda.
Ev ev herhalde.
Eve gelmiş aynen.
Altında adam var.
Taş var galiba.
Marked a location.
Bakalım sıkma. Öldü.
Aa şu taş şu taş.
Helal. Benim Çiğdem'in kili gelmedi.
Nere kaldı lan?
Marked a location.
E, ev, evi ne yaptınız abi?
Allah'a emanet duruyor orada.
Şu var abi.
Öldü o da.
Canı bir onun helal.
Çok iyisin abi.
Ev kaldı abi, oynayamadık yani.
Son bir kaldı.
Kaç kilin Ali abi?
dokuz. Atla bakayım.
Çok güzel.
Sen oyna abi, biz arkandayız.
Oynayın.
Da ben info alayım adamın olduğu yeri de.
Hmm, info alın bir. Ölmeyin sakın.
Duydum. Altımızda.
Bu evde abi.
Hemen altında. Geldi. Çatıya geldi Ali abi. Zıplıyor. Zıplıyor. Tamam abi
Watch out!
Aşağı atladım.
vurdun onu bence.
Alo. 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 Ses yok mu? Kankam eline sağlık. Teşekkür ederim. Cansın. Allah'a emanet Doğuş. Takımına selamlar söyle.
Böyle izleyiciye can kurban ya.
Aldir abi teşekkür ederim yirmi euro için. Morfinin kefene cep yaptıran ilk insan sen olabilirsin. <laughs> Lol demiş. <laughs> Ay. V S S nedir, nasıl kullanılır arkadaşlar? Ders bir.
Kaç verdi abi?
yedi.
Çok güzel.
Bir de yedi abi.
Hmm. Chat
Hep çünkü üç puan üç puan fark oluyor.
Aynen.
Aynı anda giriyoruz oyuna.
kırkıncı sıradayız. Arkadaşlar videomuzu izlediyseniz like atmayı, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Bay bay.